Bayburt ili Demiröz ilçesi Gökçedere beldemizdeyiz. Kendi beldemiz. Şu an burada muazzam bir şey yapılıyor. Göletimiz ve belediye başkanımız Yavuz Bakır'ın 2 sene önce girişimleriyle gölet çevresi düzenlemesi başladı. Karşıda görülen çok güzel bir düğün salonu. Gölet etrafı ağaçlandırma, peyzaj düzenlemeleri ve piknik alanları şu an %90'ı bitmiş durumda. Görüldüğü gibi ağaçlandırma tekrar yapılıyor. Her uygun görülen yere ağaç dikiliyor. Bu sadece şimdiki nesil için değil, sonraki nesiller için de yatırım. Size şöyle bir örnek verelim. Mesela ailenizle canınız sıkıldı, geldiniz, girdiniz bu bankın içine, semaverinizi yaktınız ya da aldınız içeceğinizi. Bakın muhteşem. Görüntü gerçekten muhteşem. Göletimiz. Yani böyle yurt dışında ya da Türkiye'nin farklı yerlerinde, Karadeniz'de, Ege'de, Akdeniz'de gidip böyle yerleri gördüğümüzde gerçekten özeniyorduk. Ne güzel deniz kenarında, göl kenarında, tabiat parklarında oturuyor millet. Huzur içinde çayını içiyor, kahvaltısını yapıyor, etini yiyor. Şu an aynısı bizim köye geldi. Beldemize geldi. Büyük bir hizmet. Bakın buraya geldiğinde en az bir 8 kişilik bir aile çok rahat pikniğini yapabilir. Mesela banklar arası, piknik alanları arası mesafe çok güzel. 25 metrelik bir mesafe. En azından iki aile geldiği zaman aralarında mesafe var. Otururken sesten ve görüntüden kimse birbirinden rahatsız olmaz. Her türlü detay düşünülmüş. Ağaçlandırmada da saydığım kadarıyla 12 farklı ağaç türü ekiliyor. Ve ağaçlar da küçük olarak ekilmiyor, büyük olarak ekiliyor. Hem daha güzel bir görüntü hem de daha çabuk yetişmesi için. Arka tarafa doğru banklarımız devam ediyor.
Şimdi belediye başkanımız Yavuz Bakır aynı anda belediyede yıllardır 25 yıl görev yaptı. Kepçe operatörlüğü yaptı. Ve aylardır, hatta 2 senedir gelip burada kendisi de çalışıyor. Şu an kepçeyi kullanıyor, operatörlük yapıyor. Ağaç altı topraklamasını yapıyor. Yani bizzat kendisi kolları sıvayıp bu işin içine giriyor. Yani emek büyük, hayaller de büyük. Hep yıllardır dediğim gibi farklı yerlerde görüp hevesleniyorduk. Niye bizim oralarda yapılmıyor diye. İşte yapıldı. Bundan sonra bize düşen bu yapılana sahip olmak, korumak. Bakın karşımızda düğün salonumuz ki muhteşem bir salon. Onun için ayrı bir video çekeceğim. Kardeşim çalışıyor. <laughs>
Hani ıhlamur koyalım olsun diye de sonra gölgelik olması açısından şey önüne söğüt arkaya gerekirse
Kolay gelsin kardeşlerim.
Sağ ol abi.
ıhlamuru ekeriz.
Evet, başkanımız işinin başında, kepçenin başında operatörlüğünü yapıyor. Başkanım çok güzel bir hizmet oldu.
Allah razı olsun. Vallahi güzel etmeye çalışıyoruz inşallah.
Evet yani
Beldemize inşallah yakışan bir şey olur. Öyle değil.
şimdi videonun başında şey diyordum başkanım, yıllardır böyle hani bu tabiat parklarında ya da Karadeniz'de, Ege'de görüp hevesleniyorduk. Göl kenarında, deniz kenarında ne güzel, huzurlu bir ortam. Şimdi bu Bayburt ilinin Gökçedere beldesinde direkt bize gelmiş bir hizmet. Şimdi bize düşen de artık bunu koruyup kollamak.
Şimdi daha önce İstanbul'dan, Bursa'dan, dışarıda yaşayan Gökçedereliler olarak buraya geldiklerinde yani böyle bir yerimizin olmadığını, bir misafirimiz geldiği zaman işte böyle gidip bir sosyal bir şey yaşayacak bir faaliyet gösterilecek bir yerimizin olmadığından dolayı biz de sizin de katkınız oldu burada bu çalışmadan dolayı Ümraniye Belediye Başkanımıza, Bahçelievler Belediye Başkanımızın da buraya vermiş olduğu çocuk parkı, ışıklandırma, aydınlatma direklerinden dolayı size, dernek başkanımıza, buradan başkanlarıma da ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum Gökçedere adına. İnşallah hayırlı, güzel bir yer olacak onların da katkılarıyla dolayı.
İnşallah başkan. Yani düğün salonu mesela şu an herhalde Ağustos sonuna kadar full dolu.
Dolu, evet, şu anda açık.
Full dolu yani. Bayburt'ta böyle bir salon yok.
Yok ya sen
Onun için ayrı bir video çekeceğim başkanım. Şu an onun için ayrı bir video çekeceğim.
aslında çek. Evet inşallah.
Yani çok güzel bir yer oldu gerçekten. Yani tüm hemşehrilerimizi buraya davet ediyoruz ama şöyle bir şey var. Herkes de gördüğü kişiye köy içinde, köy dışında, belde dışında buraya sahiplenmek gerekiyor. Yani buranın yapılması çok zor ama en büyük zorluk da bundan sonra buraya sahip olmak. Mesela en ufak ayrıntısına kadar mesela o parklardaki, oturak yerlerindeki hepsi düşünülmüş.
Bu kamelyaların yanlarına da ayrıca şeyimiz var. Barbekü, şömine şeyleri. Yani ızgarasını falan geldiği zaman adam hepsini orada yapacak. Burası zaten bay bayan mescit.
Mescidimiz, o da yaptıranlardan, emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Olaraktan onlar da faaliyete geçti. Onlar da.
Yani güzel bir hizmet oldu başkanım. İnşallah hayırlı uğurlu olur.
İnşallah. İnşallah. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.